Olsun bana da bir e, yol açtı.
Ercan, onu anlatmadan tamam.
Üç tane göz bebeğim var benim pop pop'ta. <laughs> Ercan Turgut, İskender Doğan ve Atilla Yelken.
Şimdi Ercan'dan bir ufak bir pasaj dinleyeceğiz Mahir Bey ama bir anımızı anlatmam lazım.
Sizleri çok seviyorum.
Gene Kültür Bakanlığı'nın görevlisi olarak Bulgaristan'a gittik. Oradan e, İtalya'ya geçtik. Bir e, subay arkadaşımızın e, evine misafir. Sevgi de e, İstanbul'dan gitmişti. Orada buluştuk. Avstaf dedikleri o işte NATO üstündeyiz. Akşam e, büyük gazinoya bizi yemeğe götürdü. Zübeyir Batur, kulağı çınlasın. Kendisi de çok iyi bir tenordur. E, hava albay o zaman. Sahnede de bir İtalyan orkestra çalıyor ama çok da güzel bir orkestra. Bak on kişilik falan bir orkestra. Zübeyir gitti, onlarla bir şeyler konuştu. Demiş ki aramızda e, Türk müzisyenler var. Sahneye çağırır mısınız? Adamlar bizi davet ettiler. Ercan'la biz ikimiz çıktık. Fakat orkestra aşağı indi. Bir davulcu kaldı bizle beraber. Vallahi yemin ediyorum aynen böyle işte, Sevgi de şahit. Biz Mayve'ye girdik. Şimdi Ercan bir parça size söylesin. Parça bitmeden önce giden orkestranın tamamı sahnedeydi. Vallahi. Tamamı geri döndü. Yarım saate yakın bizi indirmediler sahneden. Ee, bütün o subay eşleri Ercan'ın üstüne atlıyordu. Bize Türkçe bir aşk şarkısı söyle diye. Vallahi aynen öyle ve e, başka bir lokalleri daha vardı. Orada piyano ve Ercan şarkı söyleyerek bir gece bize program yaptırdılar. E, NATO üstünde.
Ve bütün generallerin hanımlarını samanlıktan kaldıramadım, samanı da zühreyle oynattım.
Evet.